Fenerbahçe'nin yeni sezon formaları sızdırıldı ve tek tek bunları değerlendiriyoruz. İç saha forması klasik çubuklu ancak bu sene Adidas'ın eklediği ufak bir nüansla birlikte bu iki binlerde kullandıkları göğüs bölgesindeki çizgileri kullanmışlar ve ben bunu çok fazla beğenmiyorum. Ama Fenerbahçe formasında çok ince olduğu için çok fazla sırıtmıyor. O yüzden o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum ama ince çizgiler, çok ince çizgiler ve içine logo sıkıştırılmaya çalışması birazcık kötü kalmış. Beyazların ve koltuk altındaki sarının kullanımını da o kadar beğenmediğim için B veriyorum. Deplasman forması ise sapsarı adeta ve yine o bahsettiğim çizgiler kullanılmış. Bence birazcık antrenman forması gibi duruyor. Umarım deplasman <laughs> forması bu değildir. En azından ufak bir desen vesaire olsa iyi olur diye düşünüyorum ve buna da B veriyorum. Son formaya geçerken sizin formalarınızı değerlendirmem için abone olmayı unutmayın. Lacivert üçüncü formanın ise lacivert çubuklu bir şekilde olması bekleniyor ve altın rengi desenler var. Logonun da altın rengi yüzüncü yıldaki logo olması bence gerçekten muazzam. Yakalı formayı futbolcular çok sevmiyor ama bence her zaman klas duruyor. Üstüne lacivert çubukları ve altın temasını çok beğendim. Bu formaya kesinlikle S veriyorum.